No, she ain't worth the
Evet hanımlar beyler, pek sevgili dostlar, hepiniz Fus Ro Dah TV'ye hoş geldiniz. Starfield bitti. Şu an 48 saat bitti, 49. saate doğru ilerliyoruz. Bayağı iyi olmuş. Çok çok beğendim ve çok keyifliydi. Aşırı keyifliydi yani. Her dakikası, her saniyesi sürükleyici bir macera olarak geçti benim için. Tıpkı Skyrim'deki gibi bize içinde yaşanabilecek bir evren vermişler, verilmiş. Gerçekten de hani bir anda bir yıldız bulursunuz mesela atıyorum ya da bir rastgele bir yere giderken gözünüze bir şey takılır. Dersin şuraya bir gireyim, işte bir şey yapayım, belki orada bir şey vardır falan diye bir girdiğinizde orada bir gezegenin bir ayında çok değerli bir maden bulursun mesela. Oraya girirsin, dersin ki ben buraya bir outpost yapayım ya da maden toplayayım. Hiç daha önce başka bir yerde görmediğin bir canlı türü görürsün. Ne bileyim, orada belki canlı farmına bile başlayabilirsin. Hani böyle açık uçlu, kesinlikle sandbox deneyimini sonuna kadar yaşatan, sizi belli bir kalıplara sokmayan, hikayeler dışında söylüyorum. Yani görevler dışından bahsediyorum. Sizi belli bir kalıba sokmayan, kendi oyununuzu ki kendinizin yaratmasına müsaade eden bir oyun Starfield. Tıpkı Skyrim gibi, tekrar tekrar söyleyeceğim bu video içerisinde. Ve şunu bilmek gerekir ki oyun ana standalone olarak, ana oyun olarak oldukça yeterli ve güzel. Fakat Bethesda oyunlarında ana oyun üzerine yapılan olan modlar da oyuncu için ekstra keyiflidir. Pek çok modlar hani mod olarak başlayıp hayatına daha sonradan standalone oyuna dönüşmüş olan bazı örnekler bile var. The Forgotten Realms gibi. İnşallah yanlış söylememişimdir adını. Muhtemelen Starfield'da oyunlardan biri olacaktır. Hatta şu an yanlış bilmiyorsam Star Wars modu üzerinde bile çalışılıyormuş. Oldukça keyifli olacak muhtemelen o da çıktığında. Ana görev odaklı çok, ana göreve çok odaklanmadım belli bir süreye kadar. Hep yan görev gittim fakat bir noktadan sonra ana görev beni içine çekti. Bazı merak ettiğim hikayeler oldu, bölümler oldu. Ve sonra da hani ben şey olarak girmişim. Ben girerim hani bir iki tane ana görev yapar çıkarım sonra takılırım. Hani çok bitirme fokuslu odaklı oynamak istemiyordum. Ana hikayeden bahsediyorum. Ama bir noktadan sonra beni içine çekti, merak ettim iyice, devam ettirmek istedim ve sonuna kadar da gittim yani. Dün final deneyim olarak gerçekten de ilk oynadığımdan itibaren içimde hep şu hissiyat vardı. Abi işte Skyrim bu. <laughs> Yani Skyrim'in o büyüsü, Skyrim'deki o neden insanların hala oynadığı. Hani şöyle söyleyeyim, Skyrim'de açıp çok ana görev ya da herhangi bir görev bile olmadan takılıp demircilik yapıp takılabilirsiniz yani.
Ben mesela Skyrim'i sadece bir hafta böyle canım sıkıldığı için açıp sadece demircilik yapıyordum. Ne bileyim gidip maden keşfediyordum. Bu madende ne varmış, burada ne yokmuş diye falan filan. Yani burada artık o daha da kat kat seviyeye ulaşmış. Çünkü outpost mekanikleri, gemi yapma mekanikleri, sağdan soldan bulduğunuz, alacağınız işte bounty görevleri şudur budur. Ondan sonra oyunun keyfini had safhaya çıkartıp içerisinde sonsuza kadar yaşanabilecek bir evren olarak hazırlanmış bir oyun Starfield. Cockpit birazcık da uzayda giderken muhabbet edelim. Çayımızı kahvemizi alıp. Tamam şöyle yapalım. Böyle yarı dünya, yarı bir gezegen, yarı da yıldızlar olsun, etrafımızda gemiler uçuşsun, biz de muhabbet edelim. Vuruş hissiyatı olarak, çatışma mekanikleri olarak şunu söylemeliyim ki oyunda pek çok farklı silah var, pek çok farklı mermi türü var ama birbirinden çok da farklı hissettirdiklerini söyleyemem. Ufak tefek farklılıkları var tabii ki. Mesela onun haricinde benim en çok kullandığım silahlar pompalı, shotgunlar. Bir de bir shotgun var ki Lawgiver adında, yani yargı dağıtan <laughs> ismiyle bir noktada Türkçeleştirebileceğimiz bir silah var oyunda. Onun mesela ilerleyen dönemlerde üzerine dürbün takılmış bir scope takılmış bir versiyonu buldum ve onu sniper olarak kullandım uzun süre. Bunun haricinde skill'ler olarak da pek çok yerde, pek çok farklılıklı oyun çeşitliliği açısından güzel skill'ler olduğunu gördüm. Mesela işte botanikçi skill'i diyeyim. O skill'i kullanarak kendi farmınızı kurabiliyorsunuz kendi yaptığınız outpost'ta. İşte botanik, zooloji skill'i de sağdan soldan bulduğunuz örneklerle kendinize orada bir uzaylı çiftliği <laughs> yaratmanızı sağlıyor. Böyle güzel detaylar, mekanikler var. Çok detaylı bir outpost kurma şeması var. Deneyimi sunuyor size. O imkanı, özgürlüğü sağlıyor. Yine gemi yapımıyla da kendinize özel bir gemi build edebiliyorsunuz. Pek bir sıkıntım olmadı benim. O hastalıklardan başıma çok bir şey gelmedi. Hani bir gidersiniz bir gezegene, aşırı dezavantajlı orada atıyorum. Çok yüksek radyasyon var. Hani o yüzden ölebilirsiniz belki ama çok soğuk bir yere de indim. Çok sıcak bir yere de gittim. Ne bileyim hani sağa sola gittim. O survival'a çok kasılmamış.
The non-zero planet once thrived.
Bu güzel bir şey. Çok simülasyon vari olmasını ben istemezdim. Sonuç olarak bir macera oyunu da bu aynı zamanda. Yani sadece uzay simülasyonu değil ki, hatta hiç uzay simülasyonu değil. Hani bir macera oyunu olarak tasarlanmış. Oyuncunun kendi eğlencesinin engellenmeyeceği şekliyle ufak tefek simülasyonlar var. İşte outpost kurma gibi.
Evet. Ay. Yani bu tip manzaralar oyunun hemen hemen pek çok yerinde var. Pek çok tarafında var. Burayı çok yakalamak mümkün ve yakaladığında oyuncuya böyle çok güzel görseller çıkıyor. Tabii Bethesda deyince insanların belki de en çok merak ettiği durumlardan biri bug'lar. Valla ben hiç bug'la karşılaşmadım. Hani oyun kıran hiçbir bug'ım olmadı benim. Oyun kıran hiçbir bug'la karşılaşmadım. Onun haricinde de böyle oyuncuyu çok rahatsız edecek bir bug'la da çok karşılaşmadım. Evet, savaşmış. Hocam TPS aksiyon şu şekilde. Tabii bu ne lan? Cam mı var lan burada? Bayağı. Sağ tıka bastığınızda tabii daha yaklaşıyor ama nişangah moduna FPS'e geçebiliyorsunuz sadece. Eğer silahın üstünde ekstra bir scope yoksa, silahın üstünde ekstra bir scope yoksa şöyle birazcık yaklaştırıyor sadece. TPS modunun sevgili Selim abi sormuş, hani sen genelde TPS oynadın, hani var mı bir sebebi diye. Bir fark var mı, çok fark ediyor mu diye. Tekrar buradan da açıklayayım. FPS mi? Kızım sen niye yumruk atıyorsun? Sera iyi misin yavrum sen? Senin silahın yok mu? Vermedik mi sana silah? Neyse. FPS modunda o güzel bir şey geldi bu arada.
Set aside
Shotgun, Legendary Shotgun geldi, güzel. İşte sevgili Selim abi sormuş, demiş işte TPS modunda oynuyorsun, bir sebebi var mı diye. Valla ben FPS modunda daha rahat nişan aldığımı hissettim. Daha rahat nişan aldığımı gördüm. Dolayısıyla asıl kullandığım, benim oyun içerisinde aksiyonu kullandığım şekil FPS ama oyun haricinde, aksiyon haricinde hep TPS oynadım eğer dar bir alanda değilsem. Sebebi de aksiyon diyorum, animasyonlarını daha çok sevdim ve çevre kontrolü oyunun içine daha çok girmemi sağlıyor benim TPS. Hani FPS'ten ziyade FPS'e de tam seviyorum bir noktada ama asıl olayım benim TPS. TPS'i daha çok seviyorum diyeyim. Karakteri görmek istiyorum yani bazen. Ama iki modu da fena değil. TPS'in animasyonları iyi. Yani Skyrim'de birazcık insanı bayıyordu bazen TPS animasyonları. Kütük gibiydi karakter çünkü böyle. Ama burada o kadar kütük değil. Bayağı iyi. Animasyonları hoş, keyifli. Tabii bir RDR kalitesinde değil. Ama Bethesda kalitesine göre de oldukça yerli ve keyifli diyebilirim. Mesela bu birazcık sniper var. Bu benim son bulduğum shotgun. Göçerten bir shotgun. Mesela şöyle. Mesela 46 level, ben 38'im atıyorum. Yani bu şeyden dolayı değil. Silahın gücünden dolayı değil. Oyun size over level, hiçbir yerde under level kalmanızın çok bir sıkıntısını yaşamıyorsunuz. Belli çözümler üretebiliyorsunuz kendinize. Üretemediğiniz noktada da cayır cayır zaten medkit basıyorsunuz. Yani medkit bulmak da çok sıkıntı değil. Her doktorda var. Her bulduğunuz şehirdeki doktorda var. Evet, bitti galiba burası. Benim Skyrim'den gelen bir alışkanlık bu. F moduna basıp geçtiğimde TPS modunu görüyorum ama hani böyle Itemların tam üstüne gelemiyormuş gibi hissediyorum ben. Böyle FPS'e geçildiğinde doğrudan böyle hani item'a daha rahat ulaşabiliyorum gibi hissediyorum. Hani bu bireysel bir tercih bu. Ekstra bir avantajı veya dezavantajı yok birinin diğerine. Keyifli, güzel bir maceraydı neticede. <laughs> Çok dağınık bir video oldu, Allah'ım inanamıyorum ya şunu yaptığım. Valla karakterlerini önemsetti oyun bana ya. Bethesda'dan hani beklemeyeceğim bir şekilde oyunda karşılaştığım ve işte gerek görev aldım, gerek companion olarak yanıma aldım, gerek sokakta rastgele karşılaştığım karakterleri hakikaten önemsedim. Hani Skyrim'de bazen bazı karakterlerin görevini çok umursamasan da yapmak için yaparsın onları bir. Mesela bir tane görevden örnek vereceğim. Bir tane atıyorum bir karakterle karşılaştınız. Bir tane karakterle karşılaştınız. Sizden bir şey almanızı istedi. Bir şey satın almanızı istedi başka bir yerden. Gittiniz ve orada farklı bir şey karşılaştınız. Bu çok oluyor mesela. Yani oyunda karşılaştığın rastgele şuraya gider misin ya, şurada bir işim var benim ya da bana şuraya yardım eder misin reis diye bir size gelen her karakter size aslında farklı bir yerde gidip orada bir şey keşfetmenize neden oluyor. Oyunda bu denge çok güzel ortaya tutulmuş. Yani sen bir yerde kalmıyorsun zaten çoğu zaman. Hani sırf bir gezegene veya şehre bağlı kalıp orada hocam ben burada salın beni 20-30 saat oynayacağım burada diyebilirsin istersen. Ama o 20-30 saatin yani %100'ünü o şehir içerisinde geçirmiyorsun. Ya bir gezegenin farklı bir yerine gidiyorsun ya bir yıldız sisteminin veya galaksinin farklı bir yerine gidiyorsun. Farklı bir yıldız sistemine geçiyorsun vesaire. Yani bu dengeler gerçekten çok hoş bir şekilde oturtulmuş. Sevgili dostlar, Skyrim benim için çok özel bir oyun. Zaten hani bunu hemen hemen her fırsatta söylüyorum. Skyrim evet çok özel bir oyun, çok güzel bir oyun. Şu an bile açsam oynarım. Hatta kanallı bir tane seriye başlamıştım fakat çeşitli sebeplerden dolayı gerek hastalığım, o zaman nükseden ve beni çok çok zorlayan hastalığım ve o zaman vermem gereken bir sınav vardı, bitirmem gereken bir işim vardı. Bu tip sebeplerden dolayı devam ettiremedim, etmeyi istiyorum. Ama şu an bile açıp Skyrim'i rahat rahat oynayabiliyorum mesela ben. Starfield'da aynı şekilde hani bundan bir 10 yıl, 20 yıl, belki 30 yıl sonra <laughs> yani ne bileyim hani 30 yıl belki biraz abartı da hani en az bir 10 yıl oynanacak bir oyun gibi duruyor. Oyun bunun için de destekleyecek çok güzel mekanikleri zaten var. Yani mekanik derken şundan bahsediyorum. Hani Skyrim'de de öyledir ya, bir hana gidersin, kendi orada örnek veriyorum kendi kendine bir RP yapar, bir role play yaparsın. İşte sabah gidersin <laughs> madende çalışırsın, yapmışlığım var oradan biliyorum. İşte sabah gidersin madende çalışırsın, akşam gelirsin gidersin işte şehrin içindeki hana gidersin. Handa der ki sana hancı ya duydum işte şöyle şöyle olmuş. Alırsın oradan görevi, bir bakarsın hani böyle açar bakarsın kağıda.
Gidersin, görev yaparsın, gelirsin, yatarsın, sabah kalkarsın maden, hani bu tip <laughs> döngüler yapabileceğiniz hallerin dışında gerçekten de bu sefer outpost ve gemi mekaniğiyle birlikte artık hani iyice işin içinden çıkarak ki skill tree'lerinde dediğim gibi, daha önceden dediğim gibi zooloji ve biyoloji, efendim söyleyeyim botanik, outpost management gibi skill'lerle kendinizi artık bir nevi şehir bile yaratabilecek bir duruma gelebiliyorsunuz bir noktada. Şehir derken hani yapıları yaratıp hani orada insan yaşaması, şehir dünyaya açılması, diğer insanlara açılması belki olmuyor. Belki onu modlarla yapacaklardır muhakkak. Çok çok farklı modlar gelecek zaten. Hani o modlara girilirse zaten artık bırak 10 yıl 20 yıl hayat boyu oynanacak bir oyun. Keşif sistemi çok keyifli bir şekilde çalışıyor. Hani şunu söyleyeyim ben. Çok sevmiyorum mesela. No Man's Sky'a hiç girmedim, oynamadım. Oynamayı denedim, istedim fakat hani işte keşif yap, uzay muzay beni çok çeken konseptler olmadı bu zamana kadar çoğu durumda. Hani bilim kurgu filmlerini seviyorum. Bilim kurgu filmleri izlemeyi seviyorum. Hani bir bilim kurgu oyunu çıksın da işte şöyle yapayım, böyle yapayım, beni benden alsın falan gibi bir beklentim olmamıştı hiçbir zaman. Dolayısıyla hani şunu bilemiyorum. No Man's Sky'ın o birazcık simülasyonvari durumlarını çok çok seven bir oyuncu için buradaki durumlar birazcık lame kalacaktır. Birazcık daha alt seviye kalacaktır. Birazcık arcade kalıyor çünkü simülasyonu kaçmıyor, bunu söylemek lazım. Dediğim gibi bu benim tercih ettiğim bir durum. Peki oyunda ne yaptım? Şimdi şehirlere gittim, gezdim. Pek çok şey, ya hepsine gittim gezdim. 7-8 tane böyle ana büyük şehirler var. Oralara gittim gezdim. Outpost'lara girdim çıktım. Faction görevlerini yaptım. Faction'ların yan görevlerini yaptım. Ufak tefek size yan görev veriyorlar. Onları da yaptım. İşte madencilik de yaptım. Zaman zaman bir maden aradım. Bir madenin peşinde gidip saatlerce aramışlığım oldu. Nerede vardır, nerede yoktur diye. Google'a da bakmak istemedim. <clears throat> Outpost'umu kurdum. Efendim olsun, gemi peşinde koştum. Yani o bir tane kafamdaki gemiyi almak için çok çok para farmı yaptım. Görev yaptım yanlarda. Bu çok keyifli zamanlar tabii. Keyifli bir durumda. Skill peşinde koştum. Bir skill'i tamamlamak için verilen challenge'ları yapmaya çalıştım pek çok zaman. Efendime söyleyeyim, loot peşinde koşmayı çok seven bir oyuncu değilim. Buldum mu da affetmem ama alırım. Üretim yaptım. Silahları birazcık modifiye ettim. Onu baktım nasıl oluyor, nasıl olmuyor ki video çekersem anlatayım diye ama hala tam anlayabilmiş değilim. Skyrim'de veya Bethesda'nın diğer oyunlarında hani Fallout 4'ü oynamadım. Fallout'ları oynamadım. Sadece biri birazcık oynadım. O yüzden Skyrim'den örnek veriyorum. Hani genelde Bethesda oyunlarında bunun olduğunu biliyorum ama kendi gözümle de görmedim işte. O yüzden bir şey söylemek istemiyorum. Skyrim'deki o hocam işte ben girdim buraya. Ulan bayağı burada bir dünya var. Ben burada bildiğin yaşıyorum. O diyaloglarla işte gördüğüm bir NPC ile görev alacağım bir NPC ile girdiğin diyalog. İşte oradan şu NPC'ye çıktı yol, buradan bu NPC'ye çıktı. Hepsinden şu görevleri aldım. Bu görev var, hepsi var.
Hepsi var ve daha önce hiç olmadıkları kadar da güzeller. Onu da söylemek isterim yani. O açıdan işiniz ferah olsun. Çünkü oyun tam hani ya çıktı herkes indiriyor ya da <laughs> bu gece çıkacak, öyle bir durum var. Şunu da söyleyeyim, ben evet bitirdim ama oynamaya devam edeceğim muhtemelen bir süre daha. Çünkü birazcık daha oynamak istiyorum. Ama şunu da birazcık düşünmüyor değilim. Şimdi ben tekrardan örnek vereceğim. Skyrim'de tekrar tekrar oynuyorum. Her sene bir kere açıp bitiriyorum baştan. Ve hani yapabilecek her şeyi yapıp bitiriyorum. İşte madencilik, yan görevler, ana görev, karakterimi sıfırdan başlatıp 60 level'a çıkarıp vurdum mu yıkan bir karakter yapıyorum. <laughs> Sonra ertesi sene bir tane böyle bir <laughs> seviyorum çünkü. Bunu Starfield'da da kesinlikle yapacağım ama Starfield bana beklemediğim bir şekilde iyi bir ana hikaye de yazmış. Evet, Skyrim'in de ana hikayesi çok güzeldi. Ama bu kadar iyi değildi. Ben birazcık buradan beklentim. İşte ortalama bir ana hikaye olur, ortalama yan görevler olur, factionlar olur. Hepsi ortalama bir kalitedir. Hiçbirinin çok öne çıkan bir özelliği yoktur. Yani hiçbiri meşhur bu Witcher 3'teki baron görevi gibi değildir ama hiçbirinin de kalitesi belli bir seviyenin altında değildir. Rahat rahat takılırsın. Hepsini yaparsın. Burada beklemediğim bir seviyede hikaye, görevler çıtası bayağı yükseltmişler. Bazı karakterler özellikle. Güzel içerikler mevcut. Çok bayağı keyifliydi ya. Yani 50 48 saat diyeyim hadi, 48 saatimi dolu dolu. Gerçekten her saniyesini dolu dolu. Yani hiçbir saniyesini hocam ben bunu şu an burada ne yapıyorum ya? Beni niye getirdiniz buraya kardeşim demeden, dedirttirmeden, şu anda çok yorgunum hani. <laughs> 4-5 gündür çok az uyuyarak Starfield oynuyorum diye ama o yüzden cümleleri bazen toplayamıyorum. <laughs> Kusura bakmayın. Evet. Dolu dolu bir macera olarak yaşadım 48 saat boyunca. Görev çeşitliliği, NPC çeşitliliği. Oyundaki mesela hiçbir insan düşmanlar hariç benim gördüğüm hiçbir düşman birbirini tekrar etmedi mesela. Yani her gittiğim gezegende farklı görev için, yani bazen rastgele keşif için, bazen açgözlülük, köpeklik, maden aramak için <laughs> gittiğim gezegenlerde, yıldızlarda veya uydularda hiçbir tekrar eden bir düşman görmedim. Bazen hiç düşman da görmedim. O da ayrı bir güzellik. O güzel bir detaydı benim için. Yani birazcık Ctrl C, Ctrl V olmaz inşallah diye düşünüyordum. Hakikaten olmamış, evet. Ve 48 saatte gördüğüm insan olmayan düşmanlardan bahsediyorum. Hani diğerleri hakkında pek bir bilgim de yok. Belki vardır yani. Şu an ben birazcık şunu düşünüyorum. Hani oyunu ben bir sileyim. Aradan işte birkaç ay geçsin. Tekrardan sıfırdan tekrar başlayıp bir daha oynayayım. Bu sefer işte Skyrim'de yaptığım gibi yine %100'leyerek bulabileceğim her şeyi yaparak işte outpost'una gir, şuna gir, buna gir yaparak devam edeyim istiyorum. Çünkü bir noktada birazcık bana şöyle geliyor. Ben evet şu an dün itibariyle şöyle bir realization yaşadım ben. Farkındalık yaşadım diyeyim. Bitti hikaye, ana hikaye ve bazı yan görevlere girdim. Görevlerini tamamlamadığım bir faction var daha doğrusu. Girdim oynarken düşündüm lan dedim ben galiba dedim hani şu an bunu bırakmam lazım. Çünkü 48 saat olmuştu.
Ve artık bu noktadan sonra şey gibi hissettim. Yapacağım şeyler birazcık tekrara girecek gibi hissettim. Çünkü dediğim gibi faction görevleri bir ufak tefek yan görevler kaldı. O yan görevlerden de çok büyük kaçıracağım bir şey olacağını hissetmiyorum. Dolayısıyla şu an benim maksimum seviyede oyundan alabileceğim zevki maksimum seviyede aldım. Dolayısıyla dedim ki galiba benim bırakmam lazım çünkü devam edersin bir 50 saat daha oynarım. Hani bir 50 saat oynadım, 50 saat daha oynarsın. Hatta 150 saat daha da oynarım. Birazcık devam edebilirim ama daha da devam edersem oyundan alacağım bu zevki düşürebileceğimi hissettim diyeyim. Dolayısıyla artık bu noktada bırakacağım ve bu noktada bırakmadan önce de bir böyle bir birazcık inceleme var, birazcık işte oyun sonrası hisleri aktarma vari bir video olsun istedim. Şimdi role playing, aksiyon ve uzay. Bu üç ana temel unsurda birleşen bir oyun var karşımıza, Starfield. Fakat şu bir eksi ne hocam, uzaydaki yolculuk, gemiyle yaptığımız yolculuk diyorum kısacası, çok konuşamıyorum şu an. Ne işte vuruş hissiyatı, çatışma hissiyatı ne de role playing aslında bir noktada üçünü de tam yapamıyor. Şimdi hani uzay simülasyonu desen No Man's Sky var, işte ne bileyim silahlı aksiyon desen zaten say say bitmiyor. Roleplay desen 2-3 hafta önce Baldur's Gate 3 çıkmış. Yani dolayısıyla hiçbir şey tam <laughs> yapamayan bir noktada ama bunların üçünü çok çok keyifli bir şekilde çok güzel bir noktada potada eriten. Üstüne de o Bethesda'nın işte yan hikayeler atıyoruz hocam biz buraya, işte şöyle bir maden, işte şöyle bir outpost mekaniği, sen burada yaşa dünyada, zamanını geçip buraya kendini göm şeklinde yapılan bu tip ürünlerin hepsinin bir potada eritildiği keyifli ortaya bir ürün çıkmış nihayetinde, neticesinde. Ve dediğim gibi oyun çıkmadan önce ben Bethesda'nın bir sunum yapılıyor mesela, görüyoruz karakteri maden topluyor, silahlı aksiyona giriyor lan bu hani tamam Fallout da var da hani bu kafandaki Bethesda şeyiyle oturan bir durum değil çünkü Skyrim var, işte Elder Scrolls serisi var diyeyim ya da işte Fallout var. Bir noktada bir insanın böyle kafasına şüphe kalıyor. Bir de bin gezegen, işte efendime söyleyeyim şöyle olacak, böyle olacak, abarttıkça abartıyorlar böyle konuşurken falan. İnsanın içine bir şüphe düşüyor, tamam mı? Lan diyorsun acaba şey olmayacak, çok da böyle role play yapabileceğimiz bir oyun olmayacak mı falan diyor. Şüpheye düştüğün noktada orada bir şey söylenmiş. Todd Howard söylemiş yanlış hatırlamıyorsam. Klasik Bethesda diyalogları, NPC görevleri olacak dedi. Dedim tamam okey, bu adam söylüyorsa okey, ben şu Todd Howard'ı seviyorum birazcık da. Kanalımızın adı Fus Ro Dah. Ve evet hani şüpheye çok da gerek olmadığını gördüm oyunu oynayınca. Son zamanlarda 3 tane büyük oyunu arka arkaya oynadım bir tek. Baldur's Gate 3, Resident Evil 4 Remake, üstüne Starfield. Artık biraz hocam 2D platform oynamak <laughs> istiyorum ben. Birazcık böyle 2D JRPG falan oynamak istiyorum. Beni alın. <laughs> Yani ama tabii bunların hepsinin yanı sıra da evet gerçekten de Starfield ulan iyi ki oyunlar var. Yani böyle iyi ki hocam kocaman oyun var artık.
Endüstri de çok gelişti. Böyle insanlar artık coştukça coşuyor oyun yaparken falan, hani gerçekten de bu hissiyatı, hazı sonuna kadar aldığınız bir oyun olmuş kendisi. Yılın en büyük adaylarından biri benim Starfield olmuş, çok güzel olmuş. 10 numara olmuş, 5 yıldız olmuş. Keyifli, çok keyifli. Gerçekten de çok keyifli. Yılın en iyi oyunlarından biri bu sene oynayıp da insanı gerçekten de ulan iyi ki oyunlar var dedirtecek oyunlardan bir tanesi. Uzun bir macera, keyifli bir macera ama şöyle bir macera da değil. İşte 8-9 saat çalıştım, eve geldim, 2-3 saat vaktin var. Mesela hani Baldur's Gate 3'e belki giremezsin. Ne bileyim, Personalara falan giremezsin ama Starfield öyle bir oyun değil. Yani gecede günde 2-3 saat, 4 saat oynayarak da bitirebileceğiniz bir oyun. Biraz uzun sürer ama o hazzı alırsınız diye düşünüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi ki Starfield var. Kanallarında Starfield yapalım bari. Hadi bakalım.